Herkese merhaba. Bu derste matrisler konusuna başlayacağız. Öncelikle matrisler nedir? Onu ifade edelim. Sonra bazı temel bilgileri gözden geçirelim. Şimdi renk değişmemiş. 2, 0, eksi 3, 1, 4, 5 ya da böyle de yazabiliriz aynısını. 2, eksi 3, 4, 0, 1, 5 şeklinde. Yani ister köşeli ister şöyle ilk yaptığım gibi normal parantezler şeklinde sayıları bu şekilde tablo gibi göstermeye matris ismini veriyoruz. Matrisler farklı farklı olabilirler tabii. Yani mesela şöyle bir şey de yazabilirim. 0, eksi 1, 3, 1, 4, 0 gibi de yazabilirim. Ya da 2, 5, 7, eksi 1. Böyle bir şey de yazabilirim. Sonuçta gördüğümüz gibi tipleri farklı farklı olabilir. Şimdi buradaki şu satır adı verilen her bir bileşen matrisin önemli parçalarından. Bir de sütun dediklerimiz şunlar oluyor. Mesela matrisin boyutu deyince kaç satır ve kaç sütundan oluştuğunu soruyoruz. Yani burada nedir? Bu birinci satır, bu ikinci satır ve iki satırdan oluşan bir matris bu. Burası nedir? Birinci sütun. Burası ikinci sütun. Burası da üçüncü sütun oluyor. Dolayısıyla iki satırlı ve üç sütunlu bir matris ilk yazdığım matris. Bunu 2 çarpı 3'lük matris olarak adlandırıyorum. Yani önce satır sayısı yazılır her zaman. Sonra da sütun. Yani satır çarpı sütun şeklinde söylüyoruz. Dolayısıyla yani matrisin boyutu nedir? Satır sayısı çarpı sütun sayısı olarak verilir. Şu ikinci matrise bakacak olursak bunun 1, 2 ve 3 satırı var. 3 satır çarpı ne diyeyim? Şöyle 1 ve 2. 2 de sütunu var. Yani 3 çarpı 2'lik bir matris bu matriste. Aynı şekilde şu son matriste bakalım burada nedir? 1 ve 2. 2 satır var. Çarpı şöyle diyeyim. 1 ve 2. 2 de sütun var. Dolayısıyla bu da 2 çarpı 2'lik bir matris boyut ya da yani 2 çarpı 2 boyutlu diyebilirim. Matris. Bu da dediğim gibi 3 çarpı 2 boyutlu. İlk matriste nedir? 2 çarpı 3 boyutlu matris oluyor. Şimdi öncelikle matrisleri isim verirken büyük harflerle isimlendiriyoruz. Mesela A matrisi diyorsam A matrisi bu şekilde büyük harfle gösterilir ve bileşenleri de A, I, J şeklinde gösterilebilir herhangi bir matrisin M çarpı N olmak üzere. Bu gösterim neyi söylüyor? Yani A, I, J, i'inci satır, J'inci sütun elemanı anlamına geliyor. Tabii I ve J'ler M ve N'ye kadar değişiyor. Dolayısıyla şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela A matrisimiz 2 çarpı 3'lük matris olsun. 3 boyutlu matris olsun. O zaman 2 satırdan 3 sütundan oluşacak. Yani A1 1, A1 2, birinci satırda olduğumuz için 1 3 diyorum. Sonra devam ediyorum. A 2 satırda olduğu için zaten şöyle rahat yazayım. A2 1, A2 2, A2 3. Nedir? 2 çarpı 3 boyutlu bir matris.
Dolayısıyla yani I ve J ile konumunu söylemiş oluyorum elemanın. Yani mesela A matrisimiz şöyle bir matrisse eksi 1, 0, 3, 2, 1, eksi 4 gibi bir matrisse o zaman mesela A 2, 1 elemanı nedir? İkinci satır birinci sütundaki elemandır. Yani burası birinci satır, burası ikinci satır. Burası da birinci sütun. Dolayısıyla A 2, 1, 2'dir. Ya da A 1, 3 nedir? Birinci satır, üçüncü sütun. Dolayısıyla birinci satır burası, burası 1, 2, burası da üçüncü sütun olduğu için 1, 3 elemanı da 3'tür. Dolayısıyla bu A, I, J gösterimiyle i'inci satır, j'inci sütundaki elemanı gösteriyorum. Yani eğer mesela B matrisi şöyle yazalım. Bileşenleri B, I, J o da eşittir. Eksi 1 üzeri I artı J, I artı J ise ne diyeyim? 2 çarpı 2'lik 2 çarpı 2'lik B matrisinin bileşenleri ise B matrisini yazınız. Şimdi o zaman nedir? Öncelikle B 1 1 ya da yani B matrisini önce şöyle genel bir olarak yazalım. Şöyle B 1 1, B 1 2, B 2 1, B 2 2. Böyle olacak değil mi? 2 çarpı 2'lik matris sonuçta. 2 çarpı 2'lik matriste 2 satır olur, 2 sütun olur. Şimdi burada B 1 1 elemanı. Yani i'si 1, j'si 1 demek burada. Eksi 1 üzeri 1 artı 1, i de 1, j de 1. Yani eksi 1 üzeri 2 çarpı 2'den 2 olacaktır. Şuraya B'nin sayısal değerlerini yazalım. Dolayısıyla B1 1 neymiş? 2'ymiş. B1 2'yi düşünecek olursak o zaman eksi 1 üzeri 1 artı 2, i de 1, j de 2. Birinci satır, ikinci sütundu. Dolayısıyla eksi 1 üzeri 3, yani eksi 1 çarpı 3'ten eksi 3 olacaktır bu.
Sonra B2 1'i düşünecek olursak eksi 1 üzeri 2 artı 1. Burada I2 J1 yani ikinci satır birinci sütun oluyor. 2 artı 1'den yine eksi 1 üzeri 3 eksi 1 olacak. Çarpı 3 olacak. Yani burası da eksi 3 olacak. Ve son olarak B2 2'de eksi 1 üzeri 2 artı 2 2 artı 2. Yani eksi 1 üzeri 2 artı 2 nedir? Artı 1'dir. Yani 1'dir. Çarpı 4. Dolayısıyla söylenen matris bu şekilde olacaktır. Yani B matrisini bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Bir başka mesela matris için C matrisi diyeyim. C şöyle diyelim. 3 çarpı 3'lük C matrisi için C, I, J eşittir. Şöyle olsun. 1'dir. I eşittir. J ise 0'dır. I farklı J ise. Şimdi 3 çarpı 3'lük bir C matrisi. Şöyle C matrisini yazalım. C1 1, C1 2, C1 3, C2 1, C2 2, C2 3, C3 1, C3 2, C3 3. Böyle yazdık. 3 çarpı 3'lük matris. Ne diyor? Sadece I J'ye eşitse. Yani C, I, i'ler 1'e eşit. Diğer C, I, J'ler 0. Yani I, J'den farklıyken 0. Kimdir o C, I, I? Yani C1, 1, C2, 2 ve C3, 3'tür. I, yani satır sayısı, yani satır numarası sütun numarasına eşit elemanlar. Dolayısıyla sadece C1, 1, C2, 2 ve C3, 3 1 olacaktır. Geri kalanların hepsi i'leri j'lerinden, yani satır sayıları sütun sayılarından farklı olduğu için ne olacaktır? 0 olacaktır. O zaman C matrisimiz şöyle bir şey olacak. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Bu da C matrisinin Yazılışıymış. Bu şekilde nedir? Matrisi oluşturmuş oluyoruz. Bazen bu tamamı sıfır olan yerleri yazmazlar da. Yani şöyle de yazılabilir. 1, 1, 1 diye. Yani bunun anlamı geri kalanlar sıfır hep gibisinden. Yani bazı kitaplar böyle kullanabiliyor. Şimdi bir takım matris örneklerine bakalım. Yani belli tipten matrislere belli isimler verilmiş. Ne gibi mesela? Şimdi en baştan bakacak olursak burada farklı farklı boyutlar vardı. 2 çarpı 3'lük matris vardı. 3 çarpı 2'lik matris vardı. 2 çarpı 2'lik matris vardı. Yani burada satır sayısı sütun sayısına eşit matrisler özel olarak kare matrisi olarak adlandırılır. Mesela burada 2 çarpı 2'lik matris, 3 çarpı 3'lük matris, devam edersek 4 çarpı 4'lük matris. Yani satır sayısı sütun sayısına eşit olan matrislere yazayım. Satır sayısı sütun sayısına eşit matrislere kare matris denir. Kare matris özel olarak yani satır sayısı sütun sayısına eşit olduğu için nedir? Sadece 3 çarpı 3'lük matris ise 3 boyutlu kare matris ya da yani 3. mertebeden kare matris 3 söylenebilir. Yani tek bir şeyle ifade edilebilir. Yani n çarpı n'lik kare matris n'lik ya da n boyutlu kare matris olarak adlandırılabilir. Yani sadece birini söylemek yeterli. Öbürünün de aynı olduğunu anlıyoruz kare deyince. Bunun dışında üçgen matrisler var. Mesela bu matrisimiz şöyle olsun. 5, 1, 2, eksi 1, 3, 1. Burası 0, burası 0, burası 0. Şöyle yazayım. Nedir? 3 çarpı 3'lük bir üst üçgen matris bu. Üst üçgen matris yani şu, şimdi aslında özel olarak köşegeni de ifade etmek lazım. Köşegen elemanlarımız Aslında şurada işaretlediğim elemanlar bu matrisin köşegen elemanları. Yani satır ve sütun indisleri aynı olan elemanlar köşegen elemanları olarak, matrisin köşegen elemanları olarak adlandırılıyor. Üçgen matrislerde bu köşegen elemanları ve onun üstünde, yani görsel olarak baktığımızda üstünde bulunan elemanlar nedir? Sıfırdan farklıysa nedir? Buraya üst üçgen matris diyoruz. Ya da şöyle, yani hani daha doğrusu alt köşegenin altı tamamen sıfırdan oluşuyorsa üst üçgen matris oluyor. Alt üçgen matriste benzer olarak şöyle nedir? Atayım 2, eksi 1, 3, 1, 2, eksi 3. Şurası 0 olsun. 0, 0. Burada da gördüğümüz gibi şu üst bölümdekilerin hepsi 0. Yani şurası 0. Gördüğümüz gibi bu da alt üçgen matris. Yani şu bölüm nedir? Sıfırdan farklı. Üstü 0 olduğu için de nedir? Buna da alt üçgen matris diyoruz. Şuna yazayım. Üst üçgen matris. Bu da alt üçgen matris olarak adlandırılıyor. Tabii yani bunu söylemek için nedir? Kare matris olması lazım bunların. Yani kare matrislerde anlamlı bunu söylemek. Yani şöyle yazacak olursak bir kare matriste köşegen elemanlarının altında kalan diyeyim. Artık onu anlamak mümkün herhalde. Elemanlar sıfırsa, elemanların tümü sıfırsa tabii, sıfırsa bu matrise üst üçgen matris denir.
Tabii bir kare matriste köşegen elemanlarının paralel olarak duruma üstünde kalan elemanların tümü sıfırsa bu matrise de alt üçgen matris diyoruz. Yani köşegenin üst kısmı sıfırdan oluşuyorsa alt üçgen oluyor. Köşegenin altı sıfırdan oluşuyorsa da üst üçgen matris oluyor. Tabii o sıfır bölümleri gene gösterilmeyebilir. Bazı yerlerde böyle şeyler, yani bazı kitaplar böyle gösterimler yapabiliyor. Bunun dışında matrisin devriğinden bahsedelim. Matrisin devriği ya da transpozu. Şimdi A matrisimiz verilmiş olsun. Ne diyelim? Eksi 1, 0, 2, 3, 0, 0 olmasın. 2, eksi 1. 2 çarpı 3'lük bir A matrisi verilmiş olsun. Bu durumda bu matrisin transpozu yani devriği aslında bunun satırlarını alıp sütun şeklinde yazdığımız matris oluyor. Yani bunun ikinci satırını alıyorum. Bunu ikinci sütun yapıyorum. Ne oluyor bu? 3 çarpı 2'lik bir matris oluyor. Bu matrise A matrisinin devriği ya da transpozu adı veriliyor. Yani A matrisinin elemanı AIJ iken transpozun elemanı AJI oluyor. Yani A matrisindeki AIJ elemanı burada gidiyor AJI oluyor. Eleman A transpoz oluyor. Sonra bir de şey var tabii, A'nın transpozunun transpozu bir kere daha devirirsek o zaman A'nın kendisini elde ederiz. Yani şimdi bunu tekrar buradaki yani söylediğim şeyle yaparsak nedir? Satırları sütun şeklinde yazacak olursak A'nın transpozunun transpozu eksi 1, 3, 0, 2, 2, eksi 1. Sonuçta bu <clears throat> yine A matrisi olacaktır. Dolayısıyla yani arka arkaya iki kere yapınca kendi başlangıç durumuna dönmüş oluyor. Ama mesela az önce yazmıştık şöyle bir matris 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Mesela bu matrisin transpozu nedir? Satırları alıp sütun yapıyorum. 1, 0, 0, 0, 1, 0 ve 0, 0, 1. Gördüğümüz gibi yine 3 çarpı 3'lük bir matris ama başlangıçtakinin aynısı oldu matris. Dolayısıyla bu matrislere de özel bir isim veriliyor. Bu matrislere simetrik matrisler deniyor. Yani A'nın transpozu A'nın kendisine eşitse A matrisine simetrik matris adı veriliyor. Mesela az önce bir matris daha yazmıştım. 2, eksi 3, eksi 3, 4. Bu matrisin transpozu da yine nedir? 2, yani şunu satırı alıp sütun gibi yazarsak ve bu satırı alır yine sütun gibi yazarsak gördüğümüz gibi aynı matrisi elde etmiş oluyoruz. Bu matrisi de simetrik matristir diye söyleyebiliriz. Bunun dışında tabii özel olarak satır ve sütun matrislerinden bahsetmek de mümkün. Yani satır ya da sütunlardan bir tanesi sadece bir tane olabilir. Bu durumda buna satır matrisi diyoruz. Mesela bir satırdan oluşuyorsa eksi 1, 2, 5 falan. Nedir? 1 çarpı 3'lük bir satır matrisidir bu. Özel isim yani satır matrisi. Sütun matrisi de sadece bir sütundan oluşuyorsa kaç satırdan oluştuğu önemli değil. Yani eksi 2, 0, 5, 1 gibi böyle nedir? 4 satırlı bir sütunlu. Bu da bir sütun matrisidir.
Tabii nedir? Yukarıda verdiğim şu satır matrisinin transpozunu yazacak olursak nedir? Sadece bir satır var. O satırın sütun olarak yazılması durumunda elde ettiğim şey bir sütun matrisi oluyor. Yani bu satır matrisinin devriği bir sütun matrisi olurken burada yani gene örnek olarak verdiğim sütun matrisinin transpozu da bir satır matrisi oluyor. Eksi 2, 0, 5, 1. Bu da 1 çarpı 4'lük bir nedir? Satır matrisi olmuş oluyor. Tabii bunun dışında özel olarak sıfır matrisinden bahsedebiliriz. Sıfır matrisi de bütün bileşenleri sıfır olan matris sıfır matrisidir. Ama tabii farklı boyutlarda sıfır matrisleri söylemek mümkün. Yani bu nedir? Mesela 2 çarpı 3'lük 3 boyutlu sıfır matrisi derken mesela 0, 0, 0, 0. Bu da nedir? 2 boyutlu sıfır matrisi. Sıfır matrisi. Genelde matris böyle bir sayıya karşılık gibi gösterilebilir. Yani sıfır. Ama bu özel olarak koyu renkle yazılır. Yani matrisler içinde sıfırmış gibi iş görüyor bu da. O nedenle yani bunu sıfırmış gibi göstermek mümkün. Ama özel olarak matrislerle gösterdiğimiz zaman bu şekilde koyu renkli ifade ediliyor matrisler. Yani isim olarak da A matrisi dediğinde koyuyla gösteriyor olabilir. Bunun dışında birim matristen de bahsetmek mümkün. Birim matris de bir kare matris tabii. Köşegen elemanları 1, geri kalan bütün elemanların 0 olduğu matrise birim matris diyoruz. I ile gösterilir genelde birim matris. Bu mesela 1, 0, 0, 1 nedir? İki boyutlu birim matris. 3 boyutlusunu da aslında az önce örnek olarak vermiştik. Yani 3 boyutlu 3 çarpı 3'lük nedir? Şöyle 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Bu da yine 3 boyutlu birim matris oluyor.
Bu da 3 boyutlu birim matris dedik. Evet, bu derste temel matris kavramlarını gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.